Herkese merhabalar. Bu haftalık Global Menkul Değerler Araştırma Bölümü olarak haftalık düzenlediğimiz yayınımıza başlıyoruz. Ekip arkadaşlarımın da katılımıyla birazdan çok kısa bir süre içerisinde yayınımıza başlıyor olacağız. Evet, Filiz katıldı herhalde. Evet, şu anda. Duyabiliyor musun Filiz?
Merhaba herkese. Evet, duyuyorum. Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Tamamdır.
Ben Burak Salman, Global Menkul Değerler Araştırma Direktörüyüm. Filiz, Global Menkul Değerler stratejistimiz ve Ömer, Global Menkul Değerler Araştırma bölümümüzde bankacılık analistimiz. O da şu an katıldı sanırım. Evet, o da katıldı.
Herkese merhaba.
Merhabalar. Her zaman olduğu gibi öncelikle genel bir piyasa yorumuyla başlayacağız. Sonrasında sizlerden gelen soruları alacağız. Bilanço mevsimi başladı biliyorsunuz. İyi gelen bilançolar var, zayıf gelen bilançolar var. Onlardan bizim gözümüze çarpanları sizlerle paylaşıyor olacağız. Sizlerin de sorularını yayın akışı içerisinde alıyor olacağız. Filiz, öncelikle senle genel bir piyasalar hakkında yorum alarak başlayalım.
Tabii. Şimdi bir süredir yurt dışını sürekli ayakta tutan gelişme özellikle Amerika tarafında teşvik paketi beklentileriydi. Seçimler öncesinde gelmesi biraz daha muhtemel şekilde fiyatlanıyordu. Ama son yaşanan gelişmelere baktığımız zaman bu konunun da seçimler sonrasına kaldığını görüyoruz. Bu bir kere bir moral bozucu bir gelişme olarak piyasalarda fiyatlamalar içerisine girdi. İkinci konu ve gerçekten hani önemli bir konu, bu koronavirüs vaka sayılarındaki artışlar yeniden hızlandı. Piyasaları tedirgin etmeye başlayan kısım bu artan vakalarla birlikte özellikle Avrupa tarafında yeniden bazı kısıtlayıcı önlemler alınabileceğine ilişkin haber akışları var. Bunun etkili olduğunu düşünüyoruz. Hem Avrupa tarafında hem Amerika tarafında bu gelişmeler global piyasalar açısından bir baskı unsuru olarak karşımıza çıktı. Ama genel trendlerde yurt dışı açısından baktığımız zaman çok büyük bir bozulma henüz yok. Çünkü bu teşvik paketi seçim sonrasında da kalmış olsa yine de geçebileceğine ilişkin umutlar halen de aslında korunuyor. İçerideki hareket tabii biraz daha yurt dışından bağımsız gerçekleşti. Daha doğrusu yurt dışına kıyasla baktığımız zaman son dönemde biraz daha negatif bir ayrışma sergiledik.
Özellikle geçtiğimiz haftaya kadar BİST 100 endekste çok iyi bir trend vardı. Bir yükseliş trendi içerisindeydik. Normalleşme adımları fiyatlanıyordu. Geçtiğimiz hafta Merkez Bankası kararı sonrasında bir trend değişimi yaşıyoruz. Şimdiye kadar fiyatlanmayan, piyasa üzerinde önemli etki yaratmayan bazı negatif gelişmeler de fiyatlamalar içerisine girmeye başladı. Riskler de girmeye başladı. Bunlardan tabii en önemlisi ABD seçimleri olacak 3 Kasım'daki. Çok az bir süre kaldı seçimlere. Dolayısıyla bunun fiyatlamalar içerisinde olduğunu görüyoruz. Dediğim gibi bir yükseliş trendi içerisindeydik ama bu trendten çıktık ve düşen bir trend içerisine girdik. Seçimlere kadar olan dönemde de çok fazla yukarı yönlü atakların olmayacağını düşünüyoruz. Yani tepki alımlarında sınırlı kalabileceğini düşünüyoruz. Seçimlerden sonra belirlenecek adaya göre farklı bir fiyatlama ortaya çıkacaktır diye düşünüyoruz. Dünkü sert satış sonrasında endeksin bugün için destekleri 1140 seviyesinden geçiyordu. 50 günlük ortalamalar. Şimdilik bunun üzerinde bir tutunma olduğunu görüyoruz. Gün içerisinde aslında daha alt seviyelerde test edilmiş olmasına rağmen dengelenme çabası izleniyor 1140 seviyesinin üzerinde. Olası tepki hareketlerinde de günlük bazda 1165 seviyesine gerilemiş durumda direnç seviyeleri. Dediğim gibi tepki alımları seçimler öncesinde biraz sınırlı kalmaya devam edebilir gibi gözüküyor. Burak, sorulardan devam edebiliriz.
Tamamdır, teşekkürler. Şimdi BİST 30 ve Petkim sorulmuş. Aslında genel bir endeks değerlendirmesi yaptı Filiz. Petkim'le devam edelim. Yani Petkim'in 3. çeyrekteki bilançosu çeyreklik bazda tabii toparlanma işaret edecek seviyede bir beklenti oluştu Petkim özelinde. Yıllık bazda bir miktar yine geride kalacaktır. Tabii Petkim bu dönem son hani 1-1,5 aya baktığımızda önemli volatiliteler yaşadı. Bu noktadan sonra hani biraz daha uzun vadeli bakarsanız aslında Petkim'de değer var kesinlikle. Ama hani kısa vadede de tabii haber akışıyla aşağı ya da yukarı yönlü hareket edecek bir durumda. Yani Petkim'de açıkçası geri çekilmeler alım fırsatı olarak ama uzun vade için değerlendirebilir diye düşünüyoruz. Tekfen için destek direnç seviyesi sorulmuş Filiz.
Tabii bakalım. Tekfen geçtiğimiz haftadan itibaren 200 günlük ortalamaların altına bir iniş gösterdi. Sanıyorum bilanço kaynaklı da bir hareket oldu orada, zayıf bilanço sonrasında. Geldiğimiz seviyeler bizim teknik açıdan önem verdiğimiz, takip ettiğimiz noktalar aslında. Orta vadeli bir yükselen trend desteği vardı Tekfen'de. Bu hemen hemen baktığımız zaman bugün işlemlerin gerçekleştiği seviyelerden geçiyor. Yani şöyle kabaca belirtecek olursak 13.70 civarı Tekfen'de orta vadeli trend destekleri var. Yükseliş son yaşanan düşüş hareketinin soluklanması açısından önemli eşiklerde Tekfen diyebiliriz. 13.70 üzerinde kalıcı olursa kısa soluklu tepki alımları görebiliriz ama altındaki hareketler tabii ki bu orta vadeli görüntünün de biraz daha bozulmasına neden olabilir.
Teşekkürler. Yani Tekfen'in bilançosu zaten çok zayıf geldi. Beklentilerin altına geldi biliyorsunuz. Ondan dolayı bir aşağı yönlü hareket yaşadı. Ama Tekfen için şimdi Tekfen'in tüm yıl için vermiş olduğu bir geleceğe dair yönlendirme var biliyorsunuz. İnternet sitesinde sunumların içerisinde sizler de bulabilirsiniz. İlk 9 aylık rakamdan çıkarttığımızda aslında son çeyrekte yıllık bazda bir toparlanma olacağını işaret ediyor. O nedenle de aslında bizce Tekfen'de bu seviyelerinden olası geri çekilmeler şu önümüzdeki birkaç aylık periyot için iyi bir alım fırsatı gibi duruyor. Goodyear, Bimaş ve İşfin Filiz, senden onları da rica edebilir miyiz?
Tabii. Hemen bakalım. Bir maçta başlayalım. BİM aslında bu borsadaki hani son yaşanan geri çekilmeye rağmen oldukça güçlü tutunan hisselerden bir tanesi. Defansif özelliği de var. Hem de perakende sektörü bu Covid zamanında artan endişelerin olduğu ortamda biraz daha defansif duruyor. Orta vadeli ortalamaların üzerinde genel teknik görüntüsü BİM için pozitif diyebiliriz. Bir destek vermek gerekirse aslında 68.50-69 bandı hisse için önemli bir destek bölgesi. Bunun üzerinde kaldığı sürece teknik görünüm hem kısa vade için hem orta vade için pozitif tarafta kalmaya devam edecektir. Bu diye bakalım. Evet, Goodyear tarihi zirvelerine doğru yaşanan bir yükseliş hareketi sonrasında bir miktar dün geri çekilme göstermiş. Şu an 20 günlük ortalamaların üzerinde tutunuyor. Yukarı yönlü bir harekete tekrar dönmek için 6.30 civarından geçen seviyeler kısa vadeli pozisyonlar için direnç olarak takip edilebilir. Bugün test ettiği en düşük seviyeler 5.84 kısa vadeli destek noktası olarak izlenebilir Goodyear'da. 5.84 altına geri çekilmeler biraz daha zayıflayan bir görüntüye ve realizasyonun devam etmesine neden olabilir Goodyear tarafında. İşfin'e bakacak olursak İşfin aslında dünkü satıştan ve cuma günkü de satıştan biraz fazla darbe alan hisselerden bir tanesi.
Genel görüntüsü biraz zayıfladı özellikle dünkü satış sonrasında. 3.70 seviyesi hissede direnç konumuna dönüşmüş durumda. 3.70'in üzerine çıkamadığı sürece biraz zayıf kalmaya devam edebilir diye düşünüyoruz.
Çok teşekkürler. Şimdi BİM'le ilgili de biraz önce bir haber KAP'a düştü. Sizler de takip etmişsinizdir. Fas ve Mısır'daki operasyonlarıyla ilgili olarak aslında BİM stratejik opsiyonların araştırması ve değerlendirmesi amacıyla Mali İşler Başkanı Haluk Dörtlüoğlu'nu yetkilendirdiğini açıkladı. Biliyorsunuz BİM aslında Fas ve Mısır operasyonlarından istenilen, beklenilen verimi alamamıştı. Hani bu taraftaki olası stratejik opsiyonları değerlendirmek de aslında BİM için orta vadede pozitif olabilir. Çünkü o tarafta aslında yeteri kadar bir büyüme, işte karlılık istenilen seviyelerde olmamıştı. Aksen sorulmuş. Aksen zaten operasyonlarının büyük bir kısmı, karlılığın büyük bir kısmı Afrika'dan geliyor biliyorsunuz. Dolar bazlı bir karlılığı var şirketin. Yani mevcut seviyeler çarpan bazına baktığımızda açıkçası pahalı durmuyor. Onu söyleyebiliriz. Migros ve Medical Park sorulmuş. Biz Migros'u aslında perakendeler içerisinde sıralamaya koyduğumuzda öncelik Şok ve Migros'ta, son sırada BİM yer alıyor. Migros'ta beğendiğimiz perakendecilerden bir tanesi. Bu çeyrekte kur farkı zararı ile ilgili bir miktar zayıflık olabilir şirketin net karlılığında. Ama genel olarak biz Migros'u da beğeniyoruz bu fiyatlardan da. Filiz, sen istersen Medical Park'ta devam et.
Medical Park, evet, bu özellikle hafta başından beri teknik anlamda da öne çıkan hisselerden bir tanesi. Biraz volatil ama genel teknik görünümü şu an için pozitif ve endeksten son dönemde biraz pozitif de ayrıştı. Ortalamaların üzerinde tutunan görüntüsü bize bu pozitifliğin korunabileceğini söylüyor. Bunun için de en yakın destek olarak 17.80 seviyesini verebiliriz. 17.80 üzerinde kaldığı sürece bu pozitif taraftaki fiyatlama devam edebilir. Yukarıda 19.90 civarında hissenin kısa vadeli dirençleri geçiyor. Tüpraş'ta da bu arada sorulmuş. Tüpraş da bizim yine yakından takip ettiğimiz hisselerden bir tanesi, destek ve direnç sorulmuş. Tüpraş dünkü gelen satışla birlikte aslında kısa vadeli desteklerinin altına inmiş durumda. Biraz görüntü bozuldu, kısa vadeli görüntü. 78.50 seviyesinin altına inmesiyle birlikte bu görüntü bozuldu diyebiliriz. 78.50 seviyesi hissede artık bir direnç haline dönüştü. Yukarı yönlü hareketlerde burada takılmalar devam ederse Tüpraş'ta zayıflayan görüntü teknik anlamda devam edebilir. Bir önceki dip seviyeleri 73.50 civarından geçiyor. Daha uzun vadeli trend destekleri 71.50 civarından geçiyor. Yani 78.50 altındaki hareketlerde Tüpraş'ta 71.50 ve 73.50 arasına doğru geri çekilme riski oluşabilir.
Çok teşekkür. Bir soru aslında birleşmelerle ilgili. Birleşen şirketler, örneğin Şişe, Cam bu kâra rağmen hareket etmiyor. TurSG de aynı. Sorun ne olabilir? Aslında şöyle düşünmek lazım. Şimdi birleşme kararı alındıktan ve birleşme zamanına kadar geçen o arada birçok varsayım yapılıyor ve orada şirketler daha hızlı hareket ediyor. Ama birleşme gerçekleştikten sonra aslında şirketlerin biraz daha orta vadeli görünümlerine bakılıyor. İşte daha uzun vadeli bir bakış açısı oluşuyor. Bu şeyde şirketlerde, Şişe'de de böyle aslında. Türkiye Sigorta'da da böyle. Yani şirketlerin artık daha uzun vadedeki görünümleri fiyatlanıyor. O yüzden hareketler biraz daha yavaş oluyor. Ama yine olumlu iki şirket için de aslında uzun vadesi gayet olumlu. O bağlamda biz uzun vadede ikisinin de daha iyi olmasını bekliyoruz. Öyle düşünelim. Filiz, Orge'yi de sormuşlar. Orge'yi de biz öne çıkartmıştık bir süre. İstersen onu da tekniğinden paylaş.
Evet, Orge'ye de bakalım. Orge'de orada da aslında dün gelen satışla birlikte bir miktar kısa vadeli görüntü zayıflamış oldu. 7.50 seviyesi ise de direnç konumuna dönüşmüş durumda. 7 seviyesi ise kısa vadeli destek ama dediğim gibi hani dünkü satış sonrasında biraz daha zayıflayan bir görüntü var. Yeniden toparlanma için, daha güçlenen bir görüntü için hissenin 7.50 üzerine yerleşmesi gerekiyor diyebiliriz.
Çok teşekkürler. Şimdi Şok'un bilanço tarihi sorulmuş. Onu çok kısa, hızlı bir sürede bakıp size dönüş yapacağız. Bilanço beklentisi yine biz orada kar bekliyoruz. Biliyorsunuz bir önceki çeyrekte de kar vardı. Bu çeyrekte de, üçüncü çeyrekte de şirketin karlılığını devam ettirmesini bekliyoruz. Şok'un bilançosu da bu arada 3 Kasım'da açıklanacak. Onu da sizlere iletmiş olalım. Aksa, akrilik sorulmuş Filiz. Onu da sen yorumlarsan.
Tabii.
Aksa Akrilik'te de bizim kısa vadeli bir önerimiz vardı ama dünkü bu satışla birlikte o da kapandı. Kısa vadeli desteklerinin altına indiği için ama bugünkü gelen tepki nispeten Aksa'da biraz daha iyi diyebiliriz. Ama daha güçlenen bir görüntü için, yani tam olarak henüz tabii ki eski formuna kavuşması için biraz daha bu yükseliş eğiliminin güçlenmesi gerekiyor. Aksa'da 8-10 seviyesi kısa vadeli güçlenme noktası olarak takip edilebilir. Bunun üzerindeki hareketlerde biraz daha rahatlayan bir teknik görünüme kavuşabilir. Kısa vadeli destek noktası ise 7.77 civarlarından geçiyor. Bu son yaşanan satış baskısının durulması gereken bir seviye olarak takip edilebilir. Aksi takdirde 7.50 seviyesine doğru geri çekilme riski de Aksa tarafında oluşabilir.
Çok teşekkürler. Turkcell sorulmuş. Turkcell'le ilgili olarak da Turkcell bizce en ucuz telekom şirketi, en ucuz teknoloji şirketi aslında baktığımızda mevcut çarpanlarıyla. Çünkü biliyorsunuz Turkcell'in sadece telekom işi yok. İçerisinde birçok sayıda güçlü iştiraki var ve bunlar da teknoloji işi yapıyorlar ve çok karlılar da aslında bir yandan baktığımızda. Dolayısıyla biz Turkcell'i bu noktalardan da oldukça ucuz ve cazip buluyoruz. Onun dışında logo ile ilgili destek ve direnç sorulmuş Filiz.
Bakalım. Logoda oldukça güçlü bir görüntü var teknik olarak baktığımız zaman. Hisse bir yükseliş trendi içerisinde, hatta Mart ayından beri, bu yılın Mart ayından beri bir yükseliş trendi içerisinde, halen daha bu trend içerisindeki hareketini güçlü bir şekilde sürdürüyor. 95 seviyesi kabaca hissede bu trendin devamı açısından önemli bir destek noktasıdır. 95 üzerinde kaldığı sürece logodaki bu güçlü görünüm devam edebilir diye düşünüyoruz.
Teşekkürler. Birçok Turkcell sorusu gelmiş. Şimdi ilerleyen şeylere bakınca görüyorum. Yani Turkcell'de aslında finansal anlamda herhangi bir sıkıntı yok. Çünkü şirket sizlerle takip ediyorsunuzdur. Hem ciro büyümesi, abone sayısı büyümesi, abone başı karlılık büyümesi gibi parametrelerde mobil tarafta, işte ev interneti tarafında, işte broadband dediğimiz ev internet tarafında özellikle çok ciddi büyümeleri yaşayan bir şirket. Bununla ilgili altyapı yatırımları yapan bir şirket. Büyümeye devam ediyor şirket. O nedenle de şirket yani nakit akışı yaratma konusunda da gayet başarılı.
Kur konusunda da bir sıkıntıları yok. Çünkü Turkcell'de hedge gidiyor. Yani kura karşı kendini hedge eden bir şirket. Bu bağlamda net karlılığını da koruyan bir şirket. Korumaya da devam edecek gibi gözüküyor. Bu bağlamda hani biz Turkcell'i açıkçası oldukça ucuz buluyoruz. Zaten bizim model portföyümüzde de Turkcell yer alıyor. Turkcell ucuz ama bir noktada da biz bunun pozitif manada fiyatlanacağını düşünüyoruz. Turkcell'de fiyatımızı güncelliyoruz. En kısa zamanda onu paylaşacağız. Küçük yatırımcı hedge yapabiliyor mu diye bir soru gelmiş. Tabii ki de. Yani neye karşı hedge yapmak istediğinize bağlı. Endeksin düşüşüne karşı kendinizi korumak istiyorsanız VİOP'ta short pozisyon açabilirsiniz. Kendi portföyünüzün belli bir oranı olarak ya da dövize karşı düşünüyorsanız ona karşı da bir pozisyon açabilirsiniz. Yani altın fiyatlarına karşı istiyorsanız ona karşı da bir açabilirsiniz ama önemli olan tabii hangi oranda yapacağınız ve hangi fiyattan yapmış olduğunuz aslında hedge'i. Hem endeks özelinde hem kur üzerinde önemli noktalar bunlar aslında. Kerevitaş için ne dersiniz diye bir soru var Filiz. Onu sen cevaplar mısın? Teknik olarak nasıl gözüküyor?
Tabii bakalım.
Bir de Cemaş sorulmuş ondan sonra.
Tabii. Kerevitaş, evet, son dönemde borsadan pozitif ayrışan hisselerden bir tanesiydi. Hızlı bir yaşanan yükseliş sonrasında düzeltme eğilimi içerisine girmiş durumda. Yine bu da Mart ayından beri baktığımız zaman aslında sürekli 50 günlük ortalamaların üzerinde kalarak o seviyeleri genel olarak destek şeklinde takip ediyor gibi gözüküyor. Dolayısıyla bugün yaşanan düşüş sonrasında 6 seviyesi Kerevitaş'ta destek olarak takip edilecek bir eşik haline gelmiş durumda. Bunun üzerinde geri çekilmeler karşılanmaya devam ederse düzeltmenin artık sonuna gelindiğini düşünebiliriz. Ama tabii ki yukarı yönde bir eğilim yeniden oluşması için hisse şu anda kısa vadeli bir düşüş trendi içerisinde. Yukarı yönde tekrar dönmesi için 6.80 seviyesi de kısa vadeli bir direnç haline dönüşmüş durumda.
Tamam. Bir de geriye doğru gidiyorum da EAHO sorulmuş. Teknik olarak eğer sen de onu yorumlayabilirsen.
Tabii ki bakalım.
Burada da yine hissede 50 günlük ortalamalar destek olarak takip edilebilir. 1.03 seviyesinden geçiyor. Bir önceki tepe noktaları da hemen hemen buralardan geçiyor. 1.03 destek, 1.20 seviyesi direnç olmak üzere. Şimdilik bu kısa vadeli görüntü bu şekilde. 1.20'nin üzerine atabilirse daha güçlenen bir görüntü oluşacağını söyleyebiliriz. Şu an için teknik olarak çok bozulan bir görüntüden bahsedemiyoruz.
Teşekkürler. Migros stop oldu. 41.70 farklı bir haber mi var diye sorulmuş. Marketler yeşil, Migros stop şeklinde. Bir farklı bir haber açıkçası ben görmedim. Bilmiyorum Filiz, senin gözüne bir şey çarptı mı?
Ben de bir şey görmedim açıkçası. Evet, dün hatta piyasadan da pozitif ayrışıyordu. Bu kadar sert bir düşüşü gerektirecek bir sebep biz göremedik açıkçası.
Anladım. Filiz, Cemaş'ı atladınız diye bir yorum gelmiş ama biz Cemaş'ı üzerinden geçmedik bir teknik olarak sanki.
Cemaş mı? Tabii Cemaş'a bakalım.
Tamam.
Bakalım. Şimdi piyasaya paralel tabii ki birçok hisse senedinde dünkü düşüşle birlikte, daha doğrusu geçtiğimiz hafta Perşembe'den itibaren bir düşüş eğilimi oluştu. Cemaş'ta da benzer bir hareket var. Yani genel hisselerin çoğunluğu borsada olduğu gibi Borsa İstanbul'daki görüntüye benzer bir şekilde 50 günlük ortalamalara kadar geri çekilmiş durumda. Aslında hemen hemen dediğim gibi hani birçok hissede 50 günlük ortalamalar bu düşüşün devam mı, işte düşüş devam eder mi yoksa burada kesilir mi noktasında bu ortalamalar, 50 günlük ortalamalar kabaca destek noktaları olarak takip edilebilir. Cemaş'ta da bu seviye yaklaşık olarak 1.84 seviyesinden geçiyor. 1.84 üzerinde şimdilik orada da bir tepki alımları oluştuğunu görüyoruz. Ama tekrar yukarı yönde, yani hisse sonuçta yine borsaya paralel olmak üzere bir düşüş trendi içerisine girdi. Kısa vadeli bir düşüş trendi içerisine girdi. 2.11 seviyesinin aşılması gerekiyor. Tekrar Cemaş'ta da daha pozitif bir görüntüden bahsedebilmemiz için. Bu arada bir de arada tekrar kafeinle ilgili bir şey gördüm. İsterseniz onu da hızlıca geçelim. Kafeinin teknik görüntüsünü de. Kafein çok uzun bir süredir, hatta Nisan ayından beri tamamen geniş bir yatay bant içerisinde diyebiliriz. Ve bu yatay bantın alt desteği 15.50 seviyesinden gerçekleşiyor. Daha üst seviye 20 seviyelerinden gerçekleşiyor. 15.50-20 bandında şu an kafein. Oldukça geniş bir aralık ama bu aralıkta uzun bir süredir yatay bir seyir izliyor. Dolayısıyla bu aralıkta yine volatilite devam edebilir ama burada dikkat edilmesi gereken husus hem bu alt band, bu yatay bandın alt bandı olması açısından hem de uzun vadeli ortalamaların 200 günlük ortalamaların geçmesi açısından 15.50 seviyesine dikkat etmek gerekiyor. Kafeinde özellikle pozisyonu olanlar için. Aşağı yönlü bir hareket tetiklenmesi açısından önemli bir eşik.
Evet, şimdi biraz önce de şok marketlerle ilgili beklentimiz sorulmuştu. Üçüncü çeyrekle ilgili kar beklentimiz. Bizim şok marketlerdeki 3. çeyrekteki kar beklentimiz 47 milyon TL. Piyasa beklentisi 50 milyon TL. Geçen sene 3. çeyreğinde şirketin zararı 29 milyon TL düzeyindeydi. Onu da eklemek isterim. Borsada genel olarak düşüş sürer mi? Vestel Beyaz Eşya bu düşüşten etkilenmedi. Borsa ile ilgili sen istersen cevap verirsin. Ben Vestel Beyaz tarafını söyleyeyim. Biliyorsunuz beyaz eşya tarafı Türkiye'de çok güçlüydü. Özellikle Haziran'dan bu yana verilen yani piyasada genel teşviklerle kredi genişlemesi, ev satışları, daha önceden biriken talep vesaire bunların hepsi beyaz eşyayı talebini çok ciddi oranda arttırdı. Arçelik bunun bir kanıtı, biliyorsunuz Cuma günü sonuçlarını açıkladı. Çok ciddi bir ciro büyümesi var. Tabii Arçelik aynı piyasada, Vestel Beyaz da aynı piyasada. Dolayısıyla Vestel Beyaz'ın da güçlü kalması sebeplerinden bir tanesi bu olabilir diye düşünüyorum.
Borsa ile ilgili tekrar dönecek olursak şöyle tekrardan ben özetleyeyim. Şimdi özellikle bu 1100 seviyesine itibaren Eylül sonundan itibaren başlayan bir yükseliş hareketi vardı. Çok güzel bir ivmede Borsa İstanbul'daki hareket yukarı doğru gidiyordu. Bunu tabii ki ne fiyatlanıyordu? Bu normalleşme adımları fiyatlanıyordu. Bir de tabii ki yurt dışındaki konjonktür de destekliyordu yine teşvik paketleri beklentileriyle. Şimdi koronavirüs endişesi tekrar artmaya başladı. Bizde de tabii ki geçtiğimiz hafta Merkez Bankası'nın kararı sonrasında biraz daha bu oyun planı değişti gibi gözüküyor. O yüzden ve bu yükseliş de o Eylül ayından beri olan yükselişte Borsa İstanbul hiçbir negatifliği fiyatlamalara dahil etmedi. Şimdi bir trend değişimi gerçekleştirdiğimiz için her gelen negatif haber akışında biraz daha hassas olduğumuzu söyleyebiliriz. O yüzden geri çekilme eğiliminin devam etme riski var tabii ki. Şu an çünkü düşüş trendi içerisine girdik. Daha orta vade açısından bir yükseliş trendinden çıkıp düşüş trendi içerisine girdik. O yüzden tabii ki geri çekilme riski biraz daha devam ediyor. Önümüzdeki en büyük eşik ABD seçimleri olacak. Burada Başkan, mevcut durumdaki başkan değişecek mi, değişmeyecek mi? Buna göre farklı senaryolar ortaya çıkabilir. Şu an için hani teknik açıdan değerlendirmek gerekirse endeksin tekrardan rahatlaması için, tekrardan bir yükseliş trendine dönüşü için 1180 seviyelerinin tekrar üzerine oturması gerekiyor ve şu an o noktalardan biraz daha uzaklaştık. Aşağı